Merhabalar. Bu videoda türev kavramının kısa bir girişini yapmaya çalışacağım. Belki vakit bulursam seri bir şekilde türevi lise düzeyinde böyle kısa videolarla aktarmaya çalışacağım. Şimdi amaçsal olarak yorumlayarak türeve nasıl ihtiyaç duyulmuş, nereden çıkmış bundan bahsetmek istiyorum. Bunu yapabilmek için de öncelikle biz ortalama değişim hızı dediğimiz kavramdan bahsedeceğiz. Tabii bu ortalama değişim hızı bazen ortalama değişim oranı olarak da geçiyor. Aslında bunu günlük hayatta çok kullanıyoruz. Fonksiyon anlamında değil belki ama belli birimler üzerinden yorum yaparak, örneğin bir ikinci el aracın fiyatının 1 Ocak'ta 50.000 TL, 1 Haziran'da da 150.000 TL olduğunu düşündüğümüzde acaba aylık ortalama ne kadarlık bir değişim olmuştur hesabını yaptığımızda 150.000'den 50.000 çıkarıp 100.000'lik bir fark var ve biz bu farkı geçen ay dilimine bölüyoruz. Orada da geçen ay dilimi 1 Ocak'tan 1 Haziran'a toplam 5 aylık bir süre var. 6 ay değil, dikkat edin, orada 5 aylık bir zaman dilimi oluşuyor. Dolayısıyla 100.000'i 5'e böldüğümüzde aylık 20.000 liralık bir artış olduğunu görüyoruz. Veya benzer biçimde bir aracınız var ve 800 kilometre yol gittiniz. O sırada tüketilen yakıtın 40 litre olduğunu düşünün. Bu durumda 1 litrede ne kadarlık bir yol alınmış hesabı yaptığımızda 800'ü 40'a bölerek litre başına 20 kilometre gittiği gibi bir oran yapmış oluruz. İşte değişim hızı, ortalama değişim hızı dediğimiz kavram aslında bu. Şimdi bunu fonksiyona yansıttığımız zaman diyelim ki bir fonksiyonumuz var ve bu fonksiyon AB kapalı aralığında tanımlı ve sürekli. F fonksiyonu burada tanımlı olsun. Bu durumda ortalama değişim hızını aslında fonksiyonda şöyle tanımlanıyor. Biz ona F ortalama şeklinde şöyle yazalım. Fonksiyonun uç noktalarda aldığı değerler arasındaki farkın, yani fb eksi fa farkının x değerlerindeki farka oranı olarak tanımlayabiliriz. Şimdi fark yani değişim kavramı Yunanca'da, Latince kısmında delta ile gösterildiği için aslında biz burada şöyle yazabiliriz. F'nin kendisinde, yani görüntülerdeki değişim bölü x'teki değişim diye de ifade edebiliriz. Veya y eşittir fx diye yazmışsak y'lerdeki değişim bölü x'teki değişim şeklinde de ifade edebiliriz. Şimdi bunu örneklendirirsek mesela bir fonksiyonumuz verelim, bir fonksiyon verelim. İşte kuralımız fx eşittir x kare artı 1 olsun. Bu durumda bu fonksiyonun işte 1, 3 kapalı aralığındaki ortalama değişim hızı nedir diye sorduğunda aslında yukarıdaki tanım gereği yapacağımız şey f3'ten f1'i çıkarıp 3 eksi 1'e bölmek. Bunu yaptığımız zaman da karşımıza ne çıkacaktır? 10 eksi 2 bölü 2, yani 4 cevabını çıkacaktır. Bunun anlamı şu tabi. Az önceki örneklerde de yaptık veya bir hız kavramında da ortalama hız kavramından da örneklendirirsek diyelim ki 5 saatte 400 kilometrelik bir yolu gittiniz. Bu durumda ortalama hızınız kaçtır dediğimizde 400'ü 5'e bölüp 80. Bunun anlamı şu, saatte 80 kilometre ortalama hızla gitmişsiniz. Tabi bu şu anlama gelmiyor. Yani siz her saat 80'le gitmiş olmayabilirsiniz. Örneğin 30'la gitmişsinizdir belli bir süre. Daha sonra 120'ye çıkmışsınız. Bu önemli değil. 400 kilometreyi 5 saatte almışsak saat başına düşen ortalama hızın 80 kilometre olduğunu söyleyebiliriz. Burada da aynı şekilde fonksiyonda aslında şu anlama geliyor. Dikkat edin, x1'de 2 birimlik bir fark var ve bu 2 birimlik farka karşılık fonksiyondaki değişim 8 birimlik. Dolayısıyla her bir birime karşılık bir 4 birimlik bir ortalama değişimden bahsetmiş oluyoruz burada. Bu bir ortalama değişim. Fonksiyonun o sırada gerçek değişimini göstermiyor. Yani mesela f1 2'ye eşit. F2'ye baktığımız zaman bu 5'e eşit. Buradaki değişim aslında 3. Ama ortalama değişim bununla alakalı bir şey değil. Biz o aralık içerisinde y değerlerindeki değişimin x değerlerindeki değişimle oranını bularak ortalama olarak bir birimlik bir durumda x'teki değişimde y'de nasıl bir değişim olacağını hesaplamış oluyoruz. Şimdi bu kavramın fonksiyon matematikteki karşılığına gelirsek en önemli karşılıklarından biri aslında bizim karşımıza yine aynı örnekten yola çıkarak fonksiyon grafiğindeki anlamına gitmemiz lazım. Belki çağrışım yapacaktır daha net bir şekilde. O yüzden aynı fonksiyon kuralını tekrar yazalım ve şöyle diyelim, fx eşittir x kare artı 1. Bu bir tabii grafik olarak parabol çıkacak karşımıza. Onu bir çizmeye çalışalım. Şöyle aşağıdan çizmeye çalışacağım. Bu değil de eksen çizmek için şöyle yapalım. Evet. Şimdi parabolümüzü de buraya eklemeye çalışalım. Evet, şöyle dursun. Biraz ölçeksiz çizeceğim şekli. Daha iyi anlatabilmek için bunu yapmak zorundayım. O yüzden ölçüye çok takılmayın. Şunu biraz aşağı indirelim. Ölçeklendirmeye. Şöyle olsun. Şimdi biz hangi aralığı almıştık? 1 ve 3 aralığını almıştık. Bir aralığına karşılık gelen noktayı, işte x'in bir değerini şurada aldığımı düşünün. Bunun rengini değiştirelim. 1 diyelim. A noktası 1'e f1 olacaktır. F1 değerini de az önce hesaplamıştık. 2. Şurası 2. Aynı şekilde 3'ten bahsetmiştik. 3 de şurada olsun. Şöyle devam edelim.
Burası da 3. 3'te aldığı değeri de hesaplamıştık. F3 değeri. O da 10 çıkmıştı. Bu noktaları birine A dedik, birine B dedik. Bu da 3'e 10 noktası. Şimdi yaptığımız şeyi tekrar hatırlayalım. Neydi? F3 eksi F1 bölü 3 eksi 1'di. Değerleriyle beraber yazarsam 10 eksi 2 bölü 2 ya da 3 eksi 1 dursun. Şimdi bu size bir çağrışım yaptı mı? Muhtemelen yapmıştır. O da nedir aslında? Eğer analitik kısmında hakimsek aslında A ve B noktalarından geçen doğrunun eğimine karşılık geldiğini görebiliriz bunun. Şöyle düzeltelim. Evet. Bu arada eksenleri de hızlıca koordinat eksenlerini de isimlendirelim. Burası da orijin. Şimdi o zaman bizim aslında değişim oranımız fonksiyon grafiğinde neye denk gelmiş oluyor? O x değerlerine, uç noktalardaki değerlere karşılık gelen noktalardan geçen kesen dediğimiz neyi kesiyor? Fonksiyonun grafiğini kesen doğrunun eğimine eşit oluyor. O yüzden aslında AB doğrusunun eğimi bizim fonksiyondaki bu aralıktaki ortalama değişim hızına eşit olmuş oluyor. Şimdi buradan yola çıkarak türevle nasıl bağlayacağız? Ona yavaş yavaş geçmeye çalışalım. Ben burada şöyle bir taktik uygulayacağım. Yeni bir soru soralım. Bu soruyu tartışmaya çalışalım. Diyelim ki yine bizim böyle bir kuralla verilen fonksiyonumuz var. Ve bu fonksiyonda istediğimiz şey acaba tam olarak A noktasından geçen ve fonksiyon eğrisine teğet olan doğrunun eğimini hesaplayabilir miyim? Sorumuz bu olsun. Yani kısacası yapmak istediğimiz şey aslında bunun tam olarak A noktasında grafiğe teğet olan şöyle bir eğri şeklinde doğru olarak çizelim. Bu teğetin eğimini bulabilir miyiz? İşte analitikte tabii teğetin eğimini bulmamız için bizim sahip olmamız gereken bazı bilgiler var. Teğetin eğimini bulmamız için eğim açısını bilsek yeter ama burada eğim açısını bilmiyoruz. Artı diyelim ki bu yok. Başka ne olursa eğimi bulabiliriz. Tabii ki doğrunun denklemi olursa buluruz ama denklem zaten yok. İki noktası, farklı iki noktasını bilirsek de analitikte eğimi bulabiliyoruz. Ama bu da yok elimizde çünkü sadece A noktasını biliyoruz. Onu da niye biliyoruz? Çünkü fonksiyonun kuralı belli. Peki ben bu durumda bu teğetin eğimini nasıl bulacağım? Aslında taktiği az önceki kesenden yararlanarak yapmaya çalışacağız. Şöyle yapalım. Teğetin eğimine geçebilmek için yine kesenlerden yola çıkalım. Ve karşımıza yine bir B noktası alalım. Ve B noktasından ve A noktasından geçen yine bir kesen çizelim. Bunların bir rengini biraz değiştirmeye çalışayım. Şunu azıcık da yukarı alalım. Şöyle A noktasından geçsin. Şunun rengini değiştirelim, teğetin rengini. Ya da şunun rengini değiştirelim.
Şöyle olsun. Bu noktaya B noktası diyoruz. Diyelim ki B noktamız burada. Acaba B noktasının koordinatlarından yararlanarak teğetin eğimine nasıl geleceğiz? Şimdi B noktasının koordinatını da rastgele bir B noktası aldık kesen olarak. O yüzden A noktasının koordinatından şöyle bir koordinat kısmını aşağı eklemeye çalışayım. H kadar fazla olsun. Yani 1 artı H diyelim. Burada H değerinin örneğin 2 alınması durumunda bura 3 olacaktır. Yani bir önceki yaptığımız kesenin eğimine girecektir. Bunu 1 aldığımız zaman 2 F2 noktası olacaktır. 0.5 aldığımız zaman tabii 1.5'a F1.5 işte değerini hesaplayarak kesen eğimi sürekli değişecek. Ama ben sonuç olarak kesen eğimini yazmak istersem şunu yapmış olacağım. B noktasının bu sırada aldığı değere bakarsak 1'e H değeri için şunu ben bir arkaya göndermem gerekiyor. Hızlıca arkaya gönder diyelim. Şöyle yapalım. Bunu biraz yukarı alalım. Y'yi de biraz yukarı alalım. Şöyle B noktasının Y değerine baktığımız zaman 1 artı H'da fonksiyonun aldığı değerle aynı olacaktır. O yüzden F1 artı H diyebiliriz. Bu durumda doğrunun eğiminden yararlanırsam B noktasının Y koordinatı F1 artı H eksi A noktasının koordinatı Y koordinatı F1 bölü 1 artı H eksi 1 diyeceğiz. Yani x'ler arasındaki fark eğimi bu şekilde buluyorduk. Bunu biraz düzenlersem F1 artı H eksi F1 bölü ne olacaktır? H olacaktır. Bu bizim kesenimizin eğimi. Peki ben teğete nasıl gideceğim? Şimdi asıl problem burada başlıyor. Şöyle bir taktik uyguluyoruz. Diyoruz ki eğer B noktasını biraz daha yakına alsaydım, yani şöyle yapalım. Ben bunun aynısından bir tane daha alayım. Şöyle geçsin şuradan. Ama B noktasını biraz daha aşağıda aldığımızı düşünelim. Şöyle. Azıcık daha yukarıda olsun. Yani B noktası burada olsun. Bunun anlamı şu, aslında B noktasını giderek biraz daha A'ya yakın seçtim. Dolayısıyla şöyle bir kayma oldu. Hem Y değerlerinde hem X değerlerinde. Bunun anlamı şu, aslında H değerini biraz küçültmüş olduk. Mesela 2 ise atıyorum H değerini 1.5'a düşürdük. Biraz daha yaklaştırdık. Ben bunu biraz daha yaklaştırsam, biraz daha yaklaştırsam, biraz daha yaklaştırsam. Şimdi bunu bir animasyonla göstermeye çalışalım. Şöyle yapalım. Burada bir temsil çizimimiz var. Benzer bir şekil. Şimdi baktığımız zaman aynı şekli çizdim. Buranın 1 artı H olduğunu düşünün. Şu bizim kesenimiz. Hareketine bakalım. Nasıl bir hareket tarzı oluşuyor? B'yi biraz yaklaştıracağım şimdi. Bunu oluşturdum. Biraz daha yaklaştırdım. Biraz daha yaklaştırdım.
Biraz daha giderek dikkat ederseniz B noktası A'ya ne kadar yakın olursa aslında kesen hemen hemen teğet oluyor. Hemen hemen teğet oluyor. Yani kısacası şunu söyleyebilirim ben. Ben B noktasını A'ya yakın seçersem o zaman benim kesenimin eğimi de giderek teğetin eğimine benzemeye başlayacak. Peki B'nin A'ya yaklaşması aslında şu anlama gelir. 1 artı H değerinin hemen hemen 1'e yaklaşması demek oluyor. Çünkü artık A'ya yaklaştığı için o da 1'e yaklaşıyor. Bunun anlamı nedir? H'nin 0'a yaklaşması demektir. O halde aslında ben bir limit kavramına girmiş oluyorum. Yani özetle şunu söylemiş oluyorum. Şuna T demiş olursak teğetin eğimi aslında limit olarak ifade edilebilir. Yani H değerleri 0'a yaklaştıkça kesenin eğimi teğetin eğimine eşit olacaktır. Buradaki bulduğumuz değeri düzgün bir şekilde yerine yazarsak bu şu anlama gelir. Limit H değerleri sıfıra yaklaşırken F 1 artı H eksi F1 bölü H demiş olacağız. Peki bunlar hesaplanabiliyor mu? Hesaplanabiliyor. O zaman bunu bulalım. Ne çıktığını bulalım. Ne olacaktır? F1 artı H, 1 artı H'ın karesini aldınız. H'nin karesi artı 2H artı 2 gelecektir. F1 değerimiz de eksi 2'ye eşit. 2'ye eşit. O yüzden eksi 2 dedik. Bölü H dedik. Dikkat edin, burada aslında bir 0 bölü 0 türünden belirsizlik var. Şunları iptal edersem 0 yazdığımızda 0, 0 ama H parantezini alırsak aslında şöyle uzatmayacağım burayı. H parantezini aldığımız zaman H artı 2 bölü H gelecektir. Bunlar da sadeleşirse limitte şimdi H yerine 0 yazdığımızda ne çıkacaktır? 2 çıkacaktır. Demek ki teğetimizin aslında eğimi 2'ye eşit oluyormuş. Şimdi bu limiti aklımızda tutalım. Hatta özetlersek aslında şöyle söyleyebiliriz. Diyelim ki elimizde bir fonksiyon var. Fonksiyon grafiği var daha doğrusu. Onu kabaca şöyle çizmeye çalışalım. Burada bir nokta aldık. A noktası ve A noktasından geçen bir teğet çizmeye çalıştık. Şu şekilde. Acaba bu teğetin eğimi ne eşit olacaktır? Bu noktanın koordinatları A'ya FA olacağına dikkat edin. Ne yaptık biz? Aslında Bir B noktası almıştık. B noktasının koordinatlarını da H cinsinden yazmıştık. Aslında ve A noktasından hani 1'e F1'di. Yani 1'e 1 artı H'tı. Yani A artı H'a F A artı H olacaktı. Ve kesenden yararlanarak teğete gitmiştik. O yüzden kesenimizin eğimini önce yazalım. Neydi? F A artı H, yani Y'ler arasındaki fark eksi FA bölü A artı H değeri eksi A değeri, X'ler arasındaki fark. Bunları iptal edersek bunu bulmuş oluyoruz. Peki teğetin eğimine ne yazmıştık? Limit H değerleri sıfıra yaklaşırken F A artı H eksi FA bölü H. Şimdi bu limiti şimdilik aklımızda tutalım. Çünkü bunu daha sonra kullanacağız. Buna bir anlam yükleyeceğiz. Şimdi az önceki görsele, uygulamaya, animasyona bir daha dönüş yaparsam orada belki tekrar görmek istersiniz. Şuna geçiş dönüş yaparsam. Bizim burada yaptığımız şey aslında, tekrar güzel bir şekilde vurgulamaya çalışalım. Bir kesenimiz var. B noktasına giderek A'ya daha yakın seçmeye çalışıyorum. Ve 1 artı H değeri varken o değer 1'e yaklaştığı için orada aldığımız H parametresi de aslında giderek 0'a yaklaşıyor. Dolayısıyla bir limit kavramına gidiyoruz. Ve kesendeki bu yaklaşım aslında onu giderek neye dönüştürüyor? Teğet haline getiriyor. Yani şunu oluşturuyor. Bu tabii biz B'yi bu tarafta alarak sorumuzu çözdük. Şöyle vurgulayayım. Tekrar geri alalım burayı. Eğer ben B noktasını burada alsaydım veya şu tarafta alsaydım bir şey değişmeyecekti. Bu durumda da yine şöyle bir yaklaşım sergileyecektik. Bu durumda yine H değerlerini giderek sıfıra yaklaştıracaktık. Sağlı ve sollu aslında bir limitten bahsetmiş olacaktık. Sonuca bu şekilde gitmiş olurduk. Evet, bu videoyu burada bitiriyorum. Bundan sonra devamında farklı bir kavramla aynı şekilde ortalama değişim hızı ve oradan bu bulduğumuz limitin benzeri başka bir limit var mı? Onları araştıracağız. Teşekkür ediyorum.